Tur Suresi Mekke'de nazil olmuştur. 49 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ve tur Tur'a o da. Ve kitaben meskur. Fi deri üzerine yazılmış o kitaba. Beyt-i Mahmur'a, o pek yüksek tavan, gök kubbeye, ağzına kadar dolu okyanusa yemin olsun ki, اِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ لَوَاقِعَ مَا لَهُ مِنْ دَافِعَ Rabbinin cezası mutlaka vuku bulacaktır. Bunu önleyecek hiçbir kuvvet yoktur. يَوْمَ تَمُورُ السَّمَاءُ مَوْرًا Gün gelecek, gök şiddetle çalkalanacak. وَتَسِيرُ الْجِبَالُ سَيْرًا Dağlar süratle yürüyecektir. فَوَيْلُ يَوْمَ اِذِلِّ الْمُكَدِّبِينَ o gün hakkı yalan sayıp, peygambere yalancı diyenlerin vay hallerine, الذين هم في خوض onlar ki, daldıkları batıl içinde oynayıp dururlar. يَوْمَ يُدَعْعُونَ اِلٰى نَارِ جَهَنَّمَ دَعْعَا هَذِهِمْ نَارُ الَّتِي o gün onlar cehenneme şiddetle itilirler. İşte denilir. Alın size yalan saydığınız ateş. Haydi söyleyin bakalım. Bu da mı sihir? Yoksa siz mi görmüyormuşsunuz? İslouha fesburo, aula tespuro, sawaun alaykom. İnna tujzoun ma kuntum ta'malun. Girin oraya. İster dayanın, ister dayanamayın. Artık hepsi bir. Siz sadece ne yaptıysanız, onun karşılığını bulacaksınız. İnnel muttakine cennetun ve'n ne'im ise cennetlerde nimet içindedirler. Fe'ine <fâkîhînă> bima ataahum rabbuhum ve waqaahum rabbuhum azabal jahim. Cezalarının kendilerine verdikleriyle sefa sürerler. Rableri onları yakıcı ateşin azabından korumuştur. مُتَّكِئِينَ عَلَى سُرُرٍ وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ Ve onlara denilir ki, dünyada yaptığınız güzel davranışlardan ötürü, yiyin, için, afiyetler olsun. Onlar, sıra sıra dizilmiş koltuklara yaslanırlar. Kendilerine temiz ve güzel hurileri de eş yaparız. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِإِيمَانٍ أَلْحَقُنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَمَا أَلَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ شَيْءٍ كُلُّ بِمَا كَسَبَ Kendileri iman edip, zürriyetleri de iman ile kendilerinin izinden gidenlerin nesillerini de kendilerine kavuştururuz. Onların emeklerinden hiçbir şeyin mükafatını eksiltmeyiz. Onlardan her biri, kazandığı güzel neticeleriyle daha imdir. Onlara canlarının istediği meyve ve et çeşitlerinden bol bol veririz. يَتَنَازَعُونَ فِيهَا فِيهَا وَلَا onlar orada, meşrubat dolu kadehleri elden ele dolaştırırlar. Bunları içmede, ne saçma sapan konuşma olur, ne de günaha girilir. وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ كَأَنَّهُمْ Etraflarında kendi hizmetlerine tahsis edilmiş, sedef içinde saklı inci gibi, pırıl pırıl civanlar dolaşır. Birbirlerinin yanına gelip şöyle sorup sohbet etmeye başlarlar. Qalu inna kunna qad fi ehlina mushriqin Famanallahu ve biz dünyada ailemiz içindeyken sonumuzdan endişe ederdik. Ama şükürler olsun ki Allah bize lütfetti ve bizi o kavuran ateşten korudu. Çünkü biz daha önce Allah'a dua ve ibadet eder bizi ateşten korumasını niyaz ederdik. Gerçekten o, berdir, rahimdir, hayırların kaynağıdır, merhamet ve ihsanı boldur. فَذَكِّرْ ve Ey Resûlüm! Sen irşat ve nasihatına devam et. Sen Rabbinin ihsanı sayesinde, kafirlerin iddia ettikleri gibi, kahin de değilsin, deli de değilsin. اَمْ يَقُولُونَ شَاعِرُنَّ تَرَبَّصُ بِهِ Ne o? Yoksa onlar senin hakkında. Ne olacak? Şairin biri. Feleğin onun başına neler getireceğini göreceğiz mi diyorlar? Deki, De ki, bekleyin bakalım. Ben de sizin feci akıbetinizi bekliyorum. أَمْ تَأْمُرُهُمْ أَحْلَامُهُمْ بِهَذَا أَمْ هُمْ قَوْمٌ طَاغُونَ Akılları mı kendilerinden bunu istiyor, Yoksa onlar azgın bir toplum olduklarından mı böyle yapıyorlar? <laughs> Yahut Kur'an'ı kendi uydurdu mu diyorlar? Hayır, bu iddialarında samimi değiller. Onların inanmayan niyetleri yok da, onun için bu kabil sözler sarf ediyorlar. فَلْيَأْتُوا اِنْ كَانُوا O halde bu iddialarında tutarlıysalar, Kur'an gibi bir söz getirsinler bakalım. اَمْ خُلِقُوا مِنْ غَيْرِ شَيْءٍ هُمُ الْخَالِقُونَ Onlar bir yaratan olmaksızın mı yaratıldılar? Yoksa kendi kendilerini mi yarattılar? Em halakus semawati vel ardı bel la yuqinun Yoksa gökleri ve yeri onlar mı yarattılar? Hayır. Onlar kesin bilgiye ulaşmaya gitmezler. Em 'indehum hazain rabbika em humul musaytirun Yoksa Rabbinin hazineleri onların mı yanında? Yoksa kainatı onlar mı yönetiyorlar? Em lehum sullamun yestemi'un fih felyati mustemi'uhum bi Yoksa onların yükselmelerini sağlayan bir merdivenleri, kuleleri var da o sayede mi göklerin haberlerini dinliyorlar? Öyleyse o haber dinleyenleri kim ise meleklerin sözlerini dinlediğine dair kesin bir delil getirsin. Em lehul banat ve lekumul banun Yoksa kız çocukları onun da erkekler sizin mi? Em tesaluhum ecran fehum min magramin mutqalun Yoksa onlardan vahyi tebliğ Risalet ve irşat hizmetlerinden ötürü bir ücret istiyorsun da, onlar ağır bir borç yükü altında eziliyorlar mı? Yoksa gayba dair bilgiler kendilerinin elinin altındadır da, onlar oradan istedikleri tarzda yazıp kopyalıyorlar mı? Em يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون Yoksa onlar bir tuzak mı kurmak istiyorlar? Şunu bilsinler ki asıl kapana arkası olanlar o kafirler olacaklar. Em lehum ilahun gayru Allah. Sübhana Allahı amma yüşrikûn. Yoksa onların Allah'tan başka bir tanrıları mı var? Allah, onların iddia ettikleri ortaklardan münezzeh ve yücedir. Şayet kendilerinin kötü bir maksatla istedikleri gibi, gökten bir parçanın düştüğünü görseler, İnatlarından ötürü, bunlar üst üste yığılmış bulutlardır derler. Kendilerine ceza olarak gönderildiğini inkar ederler. حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذ۪ي ف۪يهِ O halde sen onları, darbe yiyip çarpılacakları güne kadar kendi hallerine bırak. يَوْمَ لَا يُغْنِي عَنْهُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ O gün hile ve tuzakları kendilerine asla fayda sağlamaz ve yardım da görmezler. وَإِنَّ لِلَّذ۪ينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَٰلِكَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ

Çünkü sen bizim himayemiz altındasın. Namaza kalktığında Rabbini hamd ile tenzih et. Geceliğinde, gecenin sonunda, yıldızların batışının ardından da ona ibadet edip tenzih et.